Kış, Osmanlı'da özellikle fakir halk için sert ve acımasızdı. Evler çoğunlukla tek odalı ve yalıtımsızdı, taş veya kerpiçten yapılmıştı. Bugün onların kışı nasıl geçirdiğini keşfedeceğiz. Haydi geçmişe yolculuk yapalım. Fakir evleri genellikle tek odalıydı. Ortada küçük bir taş ocak bulunur, odun ve kömürle yakılırdı. Ama odun pahalıydı, çoğu aile sadece yemek pişirmek veya kısa süre ısınmak için ateşi yakabiliyordu. Gece ve sabah saatlerinde çocuklar ve yaşlılar en çok üşüyenlerdi. Her nefes, soğuk ve nemle mücadele anlamına geliyordu. Peki, fakir halk üşümemek için başka ne gibi yöntemler geliştirmiş olabilir? Köylerde topluca yanan ocaklar birkaç aileyi bir arada ısıtırdı. Sokak ve kahvehaneler sadece sohbet değil, aynı zamanda ısınma alanıydı. Çocuklar odun taşır, ateşi yakar, aileyi korumak için çalışırlardı. Kalın giysiler ve battaniyeler soğukla başa çıkmanın tek yoluydu. Ama yine de çoğu zaman yeterli değildi. Saray ve zengin evlerinde şömineler, bakır sobalar ve merkezi ısıtma sistemleri vardı. Fakir halk ise taş ocaklar ve battaniyelerle yetinmek zorundaydı. Doğu Anadolu ve Karadeniz'de sert kışlar ve yüksek kar, fakir halkın yaşamını daha da zorlaştırıyordu. Farklı bölgelerde toplu ocaklar, halı ve kilimlerle yalıtım gibi yaratıcı çözümler kullanılıyordu. Dışarıda kar yağarken, aile battaniyelere sarılır ve ateşin etrafında sessizce oturur. Isınmak o dönemde bir lüks değil, yaşamın kendisiydi. Osmanlı'nın fakir halkı, soğuk kış gecelerini dayanışma, sabır ve yaratıcı çözümlerle atlattı.